Merhaba arkadaşlar, Eyüp Köktepe kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikteyiz. Modern Combat beş oynayacağız. Yanımda Muhammed Can var. Muhammed Can.
Geçenlerde dediğimiz gibi serisini getirecektik. Bu başka bir bölüm oynuyoruz bugün değil mi?
Aynen. Ama eski bölümlerden yeni bölümleri oynamıştık.
O geçenlerde o baktım
Şöyle. Bunların hepsini ben yaptım. Ama sizin için bir daha oynayacağım. İnşallah şant...
yüklenen yer yüklendi mi o? O kargaşa en çok sevdiğim benim yer geldi.
Benim şantiye alanı. Burada çok ölebilirim. <laughs> Söyleyeyim size.
Başım sessiz olun biraz. Uyuyacağım.
Arkadaşlar, kardeşim için özür dilerim. Dilerim. Ee, hasta biraz, o yüzden kusurumuza bakmayın. Arkadaşlar başlıyoruz.
Kanka belki şimdi bir tane de film çekebiliriz böyle korku filmi. Bundan sonra.
Olabilir. Online.
Aa, korku filmi gerçek.
Ha, gerçek korku filmi.
Evet çekebiliriz, atabiliriz.
İzlemek için.
Evet ha.
Film.
Hı hı.
Deli misin? Yoksa
Niye?
oğlum niye öyle bir şey yapalım? Onu söyler misin?
Yok korku filmi yani çekelim. Birileri korkmak istediğinde mesela. O yüzden diyorum.
Benim öyle bir düşüncem yok. Yani
İzleyiciler için. Ne dersin?
benim öyle bir düşüncem yok. Yani öyle diyeyim ben sana. Oo, hop lan. Ya çünkü izlenmiş bir film.
İzlenmiş bir değil.
Nasıl yani?
Pişt.
Yok öyle bir şey. Onlar da izlendi.
Neyse boşver bir oyun çekelim ama hangi oyun? Yeni bir tane oyun indirmeyi bekliyoruz yani.
Ama belki bugün biraz az gelebilir. Ben de biraz hastayım çünkü. Yani kusuruma bakmayın ama bugün biraz az gelecek.
Arkadaşlar Eyüphan'ın Eyüphan belki birkaç dakika sonra keseceğiz, sıra bende olacak değil mi?
dört dakika sonra keseceğiz. Ya burayı hiç sevmiyorum ya. Hep ölüyorum burada.
Hayır.
Hep aynı kişi ya. Emre'ymiş ya. Ne Emre'si ya.
O ne?
Kanka bence artık onun olduğu yere yapışkan mayın atma zamanı geldi, ne dersin?
Ne? Ne?
Bilmiyorum ki, şuraya atacağım bir tane.
Bak bunu takayım parmağına.
Ölmeden bir atayım. Hop.
Heh, üzdüm. Açayım mı? Aa, açmayacağım.
Arkadaşlar çok konuşamıyorum. Boğazım biraz ağrıyor. O yüzden Muhammed konuşsun.
Arkadaşlar e, Eyüphan'ın kusuruna bakmayın, bugün zaten hastalıktan okula gidemiyordu. Arkadaşlar Eyüphan bu oyunu biraz zar zor oynuyor burada. Sokaklar olsaydı iyi oynardı.
Aynen, burada çok kötüyüm.
Yapışkan mayının patladı.
Benim mi?
Hı hı.
Ya işte ya. Ne Emre'si ya? Sanki Emre Bozkurt. Ama böyle bittiği için
Emre Belözoğlu.
YouTube kanalı Emre, benim dediğim Emre Bozkurt. YouTube kanalı. Abi çok seviyorum Emre Bozkurt.
Bak toprak. Çiçeği.
Ya burası çok kötü ya. Oha. Ben oraya.
O ne lan?
Getir parmağını bir. Üfle.
Arkadaşın on üç tane şey öldürmüş.
Arkadaşım mı düşmanım lan ben.
Hadi be. Düşmanın mı o senin?
Burada herkes düşmanım benim. Hatırlatırım. Fare biraz dönmeme şeyi var. Smiles. on altı kişi öldürmüş. Sizin için çekiyoruz.
beş dakika oldu. Kanka.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Kim bir vuruyor?
Ne yapayım işte. Ben de onunla. Emre Bozkurt. Hadi lan. Hadi lan. Lan gel buraya gel. Heh.
Durduruyor.
Niye?
Toprak.
Şöyle arkadaşlar.
Ha kanka bu arada, bu arada yakın mesafede bıçaklayabiliyoruz.
Ben bıçaklamayı çok sevmiyorum. Güzel değil daha. Koman.
Komando resmen durdurulamaz. Uf bir koydun adam takla attı.
Ben burada çok kötüydüm. <laughs> Son zamanlarda iyileşmişim. Onu anladım.
Of. Şurada bak.
Smiles. yirmi dört kişi öldürmüş.
altı dakika oldu.
Ne yapayım?
Dedin ya dört dakika.
yirmi beş saniye kaldı oğlum.
Nasıl? Ha o saniye mi?
Oyuna göre gidiyoruz.
yirmi saniye, on sekiz saniye diyor.
Ben oyunun şeyini söylüyorum, bu bana.
Ben bunu anladım.
Üç gelmiş.
Ah be.
üç, iki, bir, sıfır.
Em.
Arkadaşlar kesiyoruz.
Arkadaşlar geri geldik. Ve Muhammed Can var.
Arkadaşlar hangisini oynayayım?
Herkese açık oynarsan güzel olacak.
Şunu oynayayım.
Öbür bölüm bölüm gidiyor çünkü. Elim çok kıpırdıyor şu an.
Başlat. Bunların hangisi ileri geri?
Biliyorsun.
Şu mu? Bilgisayarda oynamadığım için.
Oradan.
Şunlar. Bomba atma da bu.
G.
Oo benim en çok sevdiğim yer geldi. Bismillah.
Şşş.
Yok burada değil.
Konuşsana.
Arkadaşlar ben bu bölümde hemen ölebilirim. Çünkü
Niye en çok sevdiğin yer değil miydi sen?
en çok sevdiğim yer annemin telefonunda proydum.
Annenin telefonu.
Evet.
Senin telefonun ne oldu?
Ha, ama kanka çok pis bozuldu yani. Ama artık onu oynayamıyorum diyecektim de bir tane piç var.
Arkadaşlar H D kamerasını dört yüz seksene alın. Çünkü daha fazla çıkmıyor. Kameramız olmadığı için şu an çok kötü gözüküyor kamera.
Biri geliyor kanka, kırmızı nokta gördüğüm gibi. Aha.
Biz şu an kırmızı noktayla ilgilenmiyoruz.
Şş, ananız. Arkamdaymış. Oha, elimdeki silaha bak.
Ne oğlum, gelişmişler işte.
Bak dedi gelin dedi dedi.
Sen de geliş.
Save.
Bak anne dedi parmağı var bak.
Kaç kişi öldürdün?
Bak.
Sıfır.
Bak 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 bak. Bak bak.
Ben şuraya gireyim de saklanayım. Çökme neydi?
C T R L.
Cılt. Abi şu fare de iyi bir dönmüyor ya.
Dönüyor da sen döndüremiyorsun.
Aha vallahi biri geliyor şuradan. Nerede lan o?
Yalnız böyle içeri. Hmm. İçeri.
Oğlum çıksana lan.
Arkadaşlar çok hızlı gözüküyor kameradan.
İçeri.
Onu ben de fark ettim.
İçeri.
Ama ne yapabiliriz? Şu an kameramız yok.
Aha biri var orada ama.
İçeri.
Şu an kameramız yok. O yüzden kamera alana kadar idare edeceğiz.
İçeri.
Ya kim vurdu lan beni?
Yani kameramız var ama
İçeri.
Simons.
işte
Gerçek adı Simons da Panda. Abi ya. Kanka o yüksek yer neredeydi lan? Bunda. Şurada saklanalım ama nerede?
Gel buraya, buraya gel. Gel buraya.
Ya kanka şu fare iyi dönmüyor var ya.
dönüyor da sen döndüremiyorsun.
Bak
Abi
Ben
çıkartacağım bunu.
vallahi
Bak
onu
bastırarak yapıyorum,
çıkarttım. Bak.
ben onu döndürürüm.
bastırarak.
Bak bitti.
Arkadaşlarla iddia ederim.
Şimdi de kabuğu gitti.
Ha şimdi oldu. Şurada ya. Aha.
Bugün abisi toprak var ya cıbı cıbı yap.
Gel lan. Kim vurdu lan beni? Oha bozuka. Sebastian.
Söyle bana Sebastian.
Ya söyle ona Sebastian ağzımı açtırmasın. Of. Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha video çekeceğiz. Oyun indireceğiz.
Belki oyun indir indirmeyiz.
İstek oyununuz var mı yani, onu söyleyin de. Abi bak. Ben bu Sebastian'a sinir oldum ha. Şunu değiştireyim de.
Smiles.
Abi var ya ben buradan korkmaya başladım. Hiç sevmediğim bölüm olmaya başladı. Aha. Şurada ayaklar gözüküyor. Aha öldü. See Shadow. Aha. Ya var ya. Of. Sinir oldum var ya abi. Aha. Silah ama bu silah daha güzel. Şuraya çıkacağım. Kalacağım burada. Aha. Burada yapışkan mayını bir yere atmam gerek.
Şu yere at. Öleceksin.
Ha bekle bak sen bekle. Sen bekle ben şu yapışkan mayını buraya atayım da. Ama genellikle buralara gelmiyorlar ki. Bak. Free Dragon'muş. Yürü.
Dragon.
Ben bu sefer aniden yapışkan mayını fırlatacağım. Şuraya.
Bir dakika elli beş saniyen kaldı.
Aha. Sen gel. Ya neredesin oğlum? Işınlanıyorsun. Aha öldü.
Yo, ışınlanmıyor. Koşuyor. Sana ışınlanıyor.
Lan. Abi kamerayı açıyorum. Dürbünü açıyorum. Kaçıyor. Aha gel. Neredesin? Aha yine gitti. Aha. Oha bozuka. Şunu öldürsem var ya bozukasını çalacağım. Nerede bu? Nerede bu?
Sen hırsız mısın?
Ya var ya ben böyle bir işin. Şu an var ya çok gıcık oldum abi. Arkadaşlar bu arada da istek oyununuz varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Aynen, G T A beş yakında gelecektir inşallah.
O da yakında.
O beş tatilden sonra hazır bulunuyor. Yani
Ya abi var ya bir tane adam öl... Aa bir tane. Oha Simons yirmi dokuz tane. Arkadaşlar gördüğünüz gibi görev tamamlandı diyorlar. Diyor. Kaçıncı olmuşum?
sekizinci. Ben beşinci oluyor.
Hani?
Arkadaşlar bugünlük oyunumuz bu kadar.
En sonuncu.
Ee, bir dahaki oyunumuzda görüşmek üzere.
Boşa kalın.
Hoşça kalın.
Boşa dedim.